Hoş geldiniz. En üst katta.
Toplantı için.
Evet. Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. En üst kat.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ön taraflar.
Hoş
Geldiniz. Şöyle alabiliriz en öne, buyurun.
Sen slaytının başına geç hocam.
Yolundadır. Veli toplantımızı biliyorsunuz. Birinci veli toplantımızı hafta içi, içi iş çıkışında yapmıştık. İş çıkışı olduğu için yetişemeyen velilerimiz oluyordu. Ondan dolayı bu, bugünkü veli toplantımızı pazar günü yapalım dedik. Herkes evde zaten daha verimli bir toplantı geçmiş olsun diye bugünü planladık. Umarım kalan dönem hepimiz için çok verimli, çok başarılarla dolu geçer. Sizlerin de artık stres seviyesinin arttığının farkındayım. Çünkü artık dört aydan biraz fazla bir süremiz kaldı. yüz yirmi dört gün kaldı sınavımıza. O yüzden sizler de çocuklar kadar heyecanlı olabilirsiniz. Bu çok normal bir duygu. Özellikle de üniversite sınavına hazırladığınız ilk çocuğunuzsa o heyecanınızın yüksek olması daha da normal. Onu da şuradan anlıyorum. Çocukların kaygı seviyesi de artık yükselmeye başlıyor. Onlar da artık stres yapmaya başlıyorlar. Kalan günün önemi bizim için bu noktada çok büyük. Evet, yüz yirmi dört gün var diyoruz ama bu yüz yirmi dört günü biz verimli bir şekilde değerlendirsek ve her gün iki yüz soru çözsek öğrencimiz sınava kadar yirmi dört bin sekiz yüz soru çözmüş oluyor. Bir test kitabında yaklaşık bin iki yüz soru var. Yani öğrencimiz hala sınava kadar yirmi tane test kitabı bitirme imkanına sahip. Düşünsenize çocuklarımız, çocuklarımız şimdiye kadar yirmi tane test kitabı bitirdiler mi? Bitirmediler belki de. Ama bundan sonraki kalan zamanda hala bitirme olasılığına, olanağına sahipler. Yeter ki kalan süreyi verimli değerlendirelim. Çocuk sürekli düşündüğü için harekete geçemediğinden zaman aslında o noktada azalıyor. Evet, zaman azalıyor ama biz verimli geçirdiğimizde yüz yirmi dört gün gerçekten çok büyük ve önemli bir gün. Siz de duymuşsunuzdur. Sınav son dört ayda kazanılır. Sınav son üç ayda kazanılır. Biz buna gerçekten inanıyoruz ve bunu gözlemliyoruz. Neden? Şundan dolayı. Çocuklar Eylül'de okula başlıyor, dershane başlıyor. Dönem daha yeni başladı. Heyecanlı, ben yapacağım, kendime güveniyorum. Ama çocuklarda yorgunluk başlıyor. Her zaman pes etmek isteyebilir. Canı sıkıldığında, morali bozulduğunda, motivasyonu düştüğünde bırakmak isteyebilir. Çocuk bırakmak istediğinde biz çocuğu ayağa kaldırmayı beraber başarmamız gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi en düşük, en zayıf halka öğrenci ayağı, öğrenci halkası olmuş oluyor. Şimdi önümüzde M S Ü sınavı var. M S Ü sınavı pazar günü gerçekleşecek.
Herkesin bahanesi o ama işte.
Anne de geliyordu.
Hepsi onu söylüyor.
Evet, herkes, herkes de birileri bunu söylediği için.
Hepsi gidiyor ve herkes onu söylüyor.
Anne Mehmet gelmiyor, anne Ayşe söylemiyor.
Evet. Dur hocam.
Yani çocuk kaldı, iki öğrenciye ders
Buradaki mevzu tam olarak şu. Birinizin öğrencisi kalıyor, üçü gidiyor. Dolayısıyla öğrenci ne yapıyor? Ha, zaten gitmişler, biz de gidelim, biz de gidelim. Dolayısıyla hatta biz burada bizim sınıf birleştirme bile öğretmenlerimiz burada yapmalarını ben istemiyorum. Ne demek sınıf birleştirme? Her sınıftan üç beş öğrenci kalır. Birleştirin hocam. Tek sınıf dersinizi yapın, öğretmen de yorulmasın. Bunu bile yapmıyoruz. Hayır, bir kişi ise bir kişiye ders ver hocam. Dolayısıyla hocalar burada.
Evet evet bir kişi ders yaparlar. Aynen öyle, birebir ders yaparlar. Ama bilseler ki arkadaşları kalıyor, hepsi kalacak. Buradaki mevzu şu, çocuklar zaten daha kurumun önüne gelmeden otobüste programını yapmış oluyor. Hemen iner inmez vınlayalım, kaçalım. Çünkü zaten kurumun içine adım atsalar biz buradan bir daha göndermeyiz. Yani kilitleriz içeri, göndermeyiz. Ama bunu biliyorlar. Bak hocam ne diyor? Ben servisten inmeden hepsi gitmiş oluyor. Firar hepsi. Yani mesela siz eve gittiğinizde öğrencinize deyin ki bundan sonra sınavdan sonra dersin olacak, tek kişi de kalsan çıkmıyorsun. Hepiniz bunu söyleyin, herkesin çocuğu kalacak.
Vallahi ben sabahın köründe kalkıyorum.
Herkes, tamam, bu sizin için demiyorum, genel. Hepiniz, bunun çözümü çok basit. Buradan gittiğinizde eve şunu yapın. Tek başına da kalsan derse gireceksin. Bak o sınıf nasıl fulleniyor. Siz hepiniz tamam bir kişi iki kişi kaldıysanız sorun yok derseniz hepsi o, sizin için demiyorum sayın velim, genele hitap ediyorum.
Demiyorum. Anladım. Anladım anladım da yani ben biliyorum.
Yani siz değil de bir başkası, fark etmez yani, sizin üzerinizden konuşmuyorum. Siz buna destek olmayın.
Anladım anladım.
Bir kişi de kalsa şunu deyin ya, ben oraya para veriyorum, gireceksin o derse ve alacaksın o dersi.
Dolayı öğrenciler sahura kalkıyor. Sahurdan sonra geri uyuyorlar. Ya yarım saat bir saat uyuyup geri uyanıp okula gidiyorlar. Okulda zaten yoruluyorlar. Eve gelip iyice yoruldukları için ya akşam etüklerine gelmiyorlar ya iftara kadar uyuyorlar ve iftardan sonra da artık o yemek yemenin verdiği ağırlıkla uykuya geçiyorlar. O yüzden Ramazan dönemi öğrenciler için genellikle bir kopuş dönemi oluyor. Bizim bu dönemi çok sağlam bir şekilde atlatmamız gerekiyor. Bana kalırsa iki tane tavsiye verebilirim bu noktada kendimce.
Aslında burada sizden hocamın söylemek istediği şey şu. Biz bunların hepsini diyeceksiniz ki hocam bunu bize konuşuyorsunuz ama öğrenciyle konuştunuz mu? Evet. Öğrencilerimiz bu sürecin sancısını çok iyi biliyor. Biz yıllardır bunu her yıl yaşıyoruz Ramazan ayında ve daha doğrusu son üç ayda. Hani illa Ramazan'da oruç tutuyor tutmuyor mevzusu değil. Benim kendi yeğenim de şu an on ikinci sınıf ve bana şimdi şeyi soruyor, mezuna mı kalsam? Neden? Neden? Son üç ay neden? Çünkü zora düştü şu anda. Teze yetişmeyebilir mi? Panik başladı vesaire. Söylediğim şey şu. Şu üç ayı sağlam bir şekilde atlat. İstediğin sonuç gelmezse tabii ki mezuna kalabilirsin. Ama şu an mezuna kalma düşüncesiyle üç ayı boş geçirmek gibi bir şansımız yok. Ve burada öne geçmekten kastımız şu. Öğrenciler şu anda çalışmayı bırakıyor. Son üç ay kala çalışmayı bırakıyor. Ve şu an bırakmayanlar şu ana kadarki seviyesi ne olursa olsun istisnasız hepsi sınavı kazanıyor. Bırakmayanlar kesinlikle kazanıyor. Neden? İyi olanların bırakma ihtimali de var. Onlar da bırakıyor. Dolayısıyla bizim oturanlar ayağa kalkmış oluyor. Otomatik olarak. Buraya düzenli olarak geldiniz, öğrencinizin durumuyla ilgili bilgi aldınız. Öğretmenlerimizle birebir görüşmeler sağladınız. İkinci dönem sizi daha çok görmek istiyoruz.
Şu andan itibaren daha çok gelmenizi istiyoruz. Eğer bunu yaparsanız öğrenci de takip edildiğini biliyor olacak. Ve takip edildiğini bilen öğrenci e, biraz daha ayakta kalacak bu noktada. Hemen pes edemeyecek. Ramazan'da da ben şunu söylüyorum, hani gücü yeten öğrenci var oruç tutmaya, yıkılan öğrenci var. Öğrencimizin geleceğini kurmakla sorumluyum. Onlara sınavı kazandırmakla sorumluyum ve sadece bu noktadan bakıyorum öğrenci. Yıl da aynısı olacak. Hocam telafisi var, mezuna kalır. Mezundayken oruç yok mu? O zaman da var. O zaman da aynı şeyi yaşayacağız biz. Ama mesela hiç ortaokulda görüyorum bizim ya, hiç bana mısın demiyor. Oruç da tutuyorlar, derste çalışıyorlar. Ne enerjileri bitiyor, ne koşmaları bitiyor. Susamıyorlar bile. Hani bu bünyeden bünyeye değişir. Siz çocuğunuzun bünyesini bilirsiniz. Eğer site çöktü o zaman muhtemelen.
Yaklaşık üç milyon görüntülenme almış. Evet, site çöktü, siteye girilmiyor. O yüzden bugün başvurularımızı yapamadık. Hatta şey demeye başladılar.
İyi bari.
Ben bugün başvuru yapamazsam girmiyorum. Hani artık bunlardan bile bir şeyler kapmaya çalışıyorlar. Tabii ki bunlar yani astroloğun dediği şey de olacak bir şey değil sonuçta. Ama bunun dışında
Hocam rahat ol ya, saçma sapan şeyler yani, buna inanıp da gözünü seveyim.
çok, çok inanıyorum.
Yani inanıyorlar ayrı da yani.
Çok gerçekçi söyledi.
Hayır, yirmi beş Şubat'a kadar, yirmi beş Şubat'a kadar da ücretlerini yatırın diyorlar astrologlar yine. Ondan sonra problem olacakmış. Ben bugün yaptım, yatırdım. <laughs>
Çok güzel.
Biz hocam çoktan hallettik o işi. Kirpik değişti, her şey değişti.
Bir de çıkıyormuş şimdi ben. Keşke yapsaydınız diyorum bu sefer.
Vallahi ben yaptım. En iyisini yapmışsınız.
Buyurun hocam.
Hani bir de şey diyorlar. Erkek çocuklar zaten inanmıyor. Erkekleri yapmayın hocam. Önce biz kızlarınkini yapın diyorlar. O noktada gerçekten bugün ortalık biraz karışıktı. Site gerçekten çöktü. Ö S Y M sitesi maalesef ki çok kullanıcının bir anda girmesini kaldırmıyor.
O zaman şu an tüm Türkiye bugün başvuru yapmaya zorladı.
Evet.
Aa.
Çünkü bayağı bir şey olmuş bu. Gündeme keşfete falan düşmüş.
Ben şu an öğreniyorum bunu.
beş milyon kişi birbirine atmış o gönderiyi.
Evet, biz yapamadılar.
Hep şu gözle bakıyorlar. T Y T bitsin, A Y T artık ondan sonra başlayalım. Biz bu noktada hem öğretmenlerim hem de ben öğrencilerimizi uyarıyoruz. Hayır, artık A Y T çalışman gerekiyor. Biz de şu an ağırlığımızı A Y T'nin üstüne verdik. Artık çocukların da programlarında paragraf, problem, biyometrileri fix devam ediyor, çözüyorlar. Ama A Y T konu çalışmalarını ağırlıklı olarak artık gerçekleştiriyorlar. O yüzden biz de her hafta T Y T denemesi yapıyoruz ki kendilerini görsünler, tazelesinler, soru şekillerini, soru tarzlarını unutmasınlar diye denemeleri bu noktada mutlaka katılım göstersinler.
Hocam, bir de şunu da velilerimize söylemiş olalım. Şimdi öğrenciler biliyor ama şimdi zaman geçtikçe heyecanları, panikleri arttıkça acaba yetiştiremeyecek miyiz vesaire gibi kaygıları olabiliyor. Şimdi çocuğun yetiştirememesi için programını düzenli olarak uygulayamaması lazım. Ama on ikilerimde görüyoruz hocam. Az çok herkes mutlaka programını bir şekilde gerçekleştiriyor. Zaten eline kalem kitap almayanın velisi şu an burada değil. Görüyorum ben onların velileri de burada değil. Ee, bizim konularımız, siz de sürece hakim olmuş olun bu aşamada. Mayıs'ın en geç ilk haftası biter.
Bütün konular biter ve Mayıs'ın ilk haftasında biz yedire yedire, hızlı hızlı konuyu anlatarak değil, yedire yedire ek dersleri yaparak, telafi çalışmalarını yaparak rahat bir şekilde Mayıs'ın ilk haftası biter ve buradan sonra Haziran'ın ilk haftası ve Haziran'ın yirmi ikisinde bir buçuk aylık gibi bir sürecimiz olur. O bir buçuk aylık süreçte şimdi Mayıs ayı boyunca ilk haftasından sonra şunu yaparız Mayıs'ın sonuna kadar şeklinde hayırlısıyla inşallah yirmi iki Haziran'da da iyi bir başarıyla o süreçten çıkarız. Yani şu andan itibaren bizim konularımız bitecek, tekrarlarımız bitecek, artı seri denemelerle nokta atışlarını da öğrencilere vereceğim. Peki siz sakin olursanız eğer çocuklar da sakinleşecek. Siz de onları sakinleştirin. Sakin olun, rica ediyorum. <laughs> Sakin olun. Buyurun hocam.
Ali Hocamın nokta dedikleri ben de katılıyorum. Zaten biz bu yapacağımız kamp derslerinde en çok zor çıkan konuları tekrar etmiş olacağız. Mesela F A iki sınıflarınıza geçecek branş hocalarımızla da görüşmüş olursunuz. O zaman on iki sayfadan başlayalım.
Hocalarım, böyle olur mu size? Listeniz elinizdedir. Tamam. Teşekkür ederim.